Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların gibi yolların ışılama kanalına hepiniz hoş geldiniz. Cities Skylines'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah işte belediye başkanlığı falan o tarz işler, güçler. Şehri büyüyor gördüğünüz üzere. Ee, bakalım bakalım bakalım. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz göreceğiz. Hah, bakalım en son neler yapmışız abi. Ha bu alt yolu falan filan yapıyorduk. Ee, ve okul yapmak istiyorduk. Pekala. Okulu nereye yapsak? Oraya bir okul. Tamam mı? Ondan sonra öteki okul buraya. Öteki okul buraya. Herkesin bir ilkokul eğitimi olsun. Değil mi? Yeterli param yok. on binmiş. Peki. Peki peki ya. Buraları da bayağı doldurmuşuz ha. Baksanıza. <clears throat> Ya sinek! Yemin ediyorum özel sinek ilacı ürettireceğim. Yeminle. Bak. Bak beni çıldırtıyorlar bak yine. Bak ben yine deli oluyorum bak. Bizim buraya okul ihtiyacı var. Nasıl yapsak? Al buraya bir okul. Hmm. Buraya bir okul daha. Ne yaptın be başkan, şehrimiz için tarımdan daha modern bir şey bulamadınız mı? Ne diyorsun koçum sen ya? Buraya buraya petrol yaptık. Petrol yaptık buraya ya ya. Allah Allah ya. Ha, sen işçi mi bulamıyorsun? Ben sana şimdi işçi bulacağım ya. Rahat ol sen. Yeğen. Yeğen sen rahat ol ya. Burada elektrik nereye kadar gidiyor? Buraya kadar gidiyor mu? Süpersin abi. <coughs> Şuraya Şöyle, şöyle bir dönemeç. Maksat güzel görünüm. Şuraya bir yerleşim yeri yapmak şart. İtalya paran yok ne abi? Abi abi benim param nasıl biter ya? Koskoca belediye ya. Aa. Buraya da bunu yap. Ya şu oyunda hiçbir zaman toprak yolu kullanmadım. Kullanmayacağım da yani. Onu, onu geçeceğiniz bir siz. Onu bir geçeceğiniz. Şuradan eğim çok fazla. Peki. Eğim çok fazlaysa sıkıntı olabilir. Şimdi şöyle yapacağız. Ne? Herkese günaydın. Anladım. Anladım. Günaydın hocam. Hmm, burayı neden böyle yaptınız derseniz. Ee, öyle yaptım yani. Şaka şaka maka harbiden öylesine yaptım yani. Ka- devam ettir lan. Heh. Devam ettir. Hızlı hızlı gitsin. Zaman hızlı aksın. Öyle bir geçer zaman ki dedim aynı baki. Eğrim çok mu fazla? Eğrim çok fazlaysa sıkıntı yok. O zaman neyse şöyle ben buraları birleştireyim. Sonra sinir oluyorum. Gıcık oluyorum. Şurayı yık. Heh. Oradan öyle de devam et. Aferin. Ama bir saniye.
Ha, güvenlik sorunu diyorsun. Tamam, çözeceğim, onu da çözeceğim. Hepsini çözeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Onu da çözeceğiz. Uf, adamlar saniyesinde kurdu ya. Yemin ederim. Adamlar emi, emi- emme makinesi ya. Dur şimdi sizin su sıkıntınız başlayacak. Ben hemen oraya bir ayar vereyim. İlk önce şöyle. Heh. Tamam, buraya da suyunu verdik. Al sana su. Al sana su. Aldınız mı suyunuzu he? Aldınız mı suyunuzu? Şimdi buraları bir dolsun bakalım şöyle diye dolsun buraları. Ben hemen buraya bir karakol da yapayım. Sonra ağlıyorlar, zırlıyorlar. Hani genel olarak sıkıntı oluyor arkadaşlar ya. Genel olarak problem başlıyor yani. Şimdi ilk önce e, şu şeye bir gelelim. Şöyle İzmir'i bir saat kulemizi bir yapalım ilk önce. İzmir Saat Kulesi. Şuraya bir meydan yapacağım. Konak olarak şurayı belirledim. Hani şurası falan konak olacak ama dur bakayım. Bir dahaki şeyde şurayı alacağım. Şu, şu alt kareyi. Burayı konak yapacağım. Ee, onun öncesi tabii bunlara bir çözüm bulmamız lazım. Oraya bir tane ver. Buraya bir tane ver. Peki ne kadar e, şey yapıyor ya? İnsanlar ne kadar mutlu oluyor? Onu merak ettim. Şuraya bir futbol stadı yapalım.
Stadyum falan. Sanayi heykeli. Sanayi heykelini nereye yapabiliriz? Şuraya bir sanayi heykeli yap- yaptık. Tamam. Güzel. Aa, burada bir su sıkıntısı s- görüyorum. Şimdi. Allah Allah. Onu yaptık. Niye insanlar mutlu olmadı ya? yüz yirmi bin ya. Paraya bak. <clears throat> Stat neredeydi bizim statlar? Şu vergi dairesini yapsak yemez değil mi? Pekala. Şöyle havuz. Havuz yapalım şuraya. Nereye kadar gitti? Oo, ey maşallah. Bunu, bunu en başta yapacaktık ya. Unuttuk. <clears throat> En başta yap- yapacaksın abi bu ev, evlere. Yani insanlar mutlu olsun diye en başta yapacaktık bunu ya. Devasa şehir. Bunu buraya yap. Bunu buraya yap. En azından basket üzerinden yürüyeyim. Basketten yürüyelim abi. Hmm. Dur bakayım şunu. Şuraya taşı da oraya ev yapılsın. Hah, mecburen insanları hani mu- mutlu etmek zorundayız. Yani refah önemli. Şehrin refahı artmalı. Bu yüzden mecburu mecburu yapıyoruz yani şu an. Bunu. Sonuçta insanlar parka gitmek istiyor abi. Ona, onlara da hak vermek lazım.
Burada bir tane yap. Buraya da bir tane yap. Bunlarda da sizde de mi refah muhabbeti var ya? Kırık mısınız nesiniz abi? Adamlar kırık. E bir doz mutluluk alırsınız artık değil mi? Bir doz mutluluk. Önemli. Burası da çok güzel oldu ha, baksana. Tam şeyin ucuna. Abi grafiklere boost mu gelmiş? Yoksa ben bir ek paket mi indirdim? Bilmiyorum ki, baksanız abi. Asfalt falan çok güzel gözüküyor. Ama şu, şu gerçekçiliğe bakın abi. Mükemmel gözüküyor. Tenis sahası. Burada bir tane saat koyayım. Saat tarzı bir şey bu ama.
Naked state of mind, eyes wide, and it is getting dangerous. I don't wanna fight.
Hmm, dur bakayım burada. Bu bayağı işe yarıyor.
I don't wanna be disguised. No, I'm gonna reaction. Oh, I give it to your state of mind.
Buraya da bunu koy. Burada bunu koy.
Reaction.
Oraya olmaz da şuraya olabilir. Bir adet de bir adet de buraya olabilir. Genel olarak refah şu an toparladık. Buna da şükür. Bu ne abi? Neymiş bu? Football field. Futbol. Futbol varsa olay tamam abi. Futbol sahası. Tamam al. Alın size, al sana futbol sahası.
Lights keep dancing by, painting the sky.
Futbol oynamak isteyenler buraya. Tek adresiniz burası bebeğim. Ah, şimdi şu şeye bakacağım ya. Burada evler burada, anladım. Peki o zaman. Şuralara biraz ofis ver. Ofis şöyle ver. Şöylesine bunlardan ver. Ondan sonra şu çöp olayına bir bakalım. Hmm. Burası zaten pert. Buralara da sanayi yapın abi. Buraları zaten her türlü gidecek yani. Allah aşkına bütün insanlar nereye gidiyor ya? Bu insanlar mümkünse, bak mümkünse diyorum. Mümkünse şuradan bir gelsin ya. Bir saniye. Bir saniye şimdi. Duble yol. Ama bir tık indir. Zar zor çıkarttık yolu buradan. Şimdi kıvrımlı yol yapacağız. Şöyle. İnsanlar lütfen buradan gelsin. Bence bu şekilde yürür. Daha önceden gelsinler yani. İş yürür inşallah.
Ya da şöyle bir şey yapabiliriz ya. Buradan gelip yani çıkmak isteyenler nasıl yapsak ya? Lan geliş gidiş değil mi bu yön? Evet öyle de. Karşı yola çıkartmak istiyorum ben bunu. Düz olsun bakayım bu. Ya tutarsa. Ama burayı şey yapacağım. Tek tek yön. Şimdi şöyle bir dönemeçli bir şekilde bir tık yerin altına gidersen. Peki şimdi bunu düz yap. Buradan da şöyle dönemeçli bu şekilde. Buradan gelmek isteyen böyle dönsün. Karşı şeride geçmiş olacak yani. Mantıken. İsteyen hatta böyle de yapılabilir. İsteyen buradan böyle gider, tamam mı? Böyle buradan dönmek isteyen bu yolu kullanır. Bak bak burası bak işledi, bak gördünüz mü? Dediğim gibi. Karşı yola gitmek isteyen buradan, bu tarafa geçmek isteyen buradan.
Tam da şu uzun yol kullanılmazsa orayı da e, iptal ederiz. Aslında iptal olursa iyi olur. Zaten bu, bu yoldan gelenlerin çoğu sağa dönüyor gördüğünüz gibi. Benim bur- burada planım gayet de güzel işledi. Gayet de tertemiz bir plan. Peki burada olay nedir? Burada da çöp sıkıntısı mevcut. Şu çöp sıkıntısını bir türlü zaten şey yapamadık yani. Süremizin de sonuna geldik ama ve lakin ama ve lakin şuraya bir yakıt at, e, yakıt yakma, e, atık yakma tesisi yaptım ama şöyle bir şey yapacağım. Elektrik senden biraz artık şu borcu da ödeyelim de. Bütçe. O borcu, borcu da ödememiz iyi oldu. Akıt yakmayı biraz bütçe verdim. Elektrik. Tamam, elektrik duruyor. Atık yakma İnşallah bir gün hayatta yani. İnşallah bir gün düzelecek. Üst tarafı sanayi mi yapsam diye düşünüyorum aslında arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi çöp çöp buralara yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Çöp çöp. Hop. Aman ha. Çöpleri buraya gömdük. Sa- saha kullanımı artmasını istiyorum abi. Saha kullanımı benim çok canımı sıkmaya başladı çünkü. Trafik durumu biraz toparladık gibi sanki ha. Sıkıntı yok. Burada trafik olsun. Burada problem yok. Burada fazla da bir trafiklik bir olayımız yok aslında. Yani siz oraya geç geçmek istiyorsunuz. Böyle dönmek istiyorsunuz. Niye dönmek istiyorsunuz? Bak buraya ben ne yapacağım biliyorsunuz mu?
Ah, neyse, yapmayacağım. Elim, elime aya, koluma hakim olacağım. İyi bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümlerde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.